Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra ilk kez P U B G Mobile oynayacağım ve kanalımızda da ilk kez P U B G Mobile videosu çekeceğim.
Vay be.
Ben yaklaşık e, bir yıla yakındır P U B G Mobile oynamıyorum. Oynamamın sebebi de bilmiyorum. E, telefon bazen kasıyor falan fistan. O yüzden oynamıyorum. Bir de e, eğer ki P U B G Mobile videolarından da gelmesini de istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Uzun zaman yani bayağıdır bir video atmıyorum. Bir on üç gündür video atmıyorum. Onun için de kusura bakmayın. Videolarım bu saatler sonra güzel gelecek. Kendime de gördüğünüz gibi bir arka plan yapıyorum. Güzel bir arka plan da yapmayı düşünüyorum. Buralarda güzel bir şeyler. Yorumlarda yazın ne yapalım. Ve bugün yanımızda da tabii ki de ben bu oyunu oynarken beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan dostlarım da yanımda. Ve sizlere bakalım, bir de dostlarımızı görelim. Ve bugün beni asla bırakmayan dostlarım da yanımda. Ve beyler hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ve let's go, hadi girelim oyuna. Ve arkadaşlar şu anda atladık.
Şurada.
Yani yeni mod falan gelmiş ama
Tamam.
şu anda maçımız direkt başladı. Bu arada arkadaşlar ben emülatör oyuncusu değilim yani o kadar güzel oynayamam şu anda. Onun için kusura bakmayınlar.
Tamam, silah var.
Ooo oy oy oy. Yani silah yok mu lan? Ha, uçma bulduk. Silah yok mu silah? Oğlum silah yok mu? Var.
Baydım.
Helal.
Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, sesim kötü olabilir, kusura bakmayın.
Çatıyı baydım.
Oy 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 oy.
Oo fena kalabalık. Ne oluyor lan?
Aa çatı baydım çatıyı. Kanka çatıyı çektiler. Baş, <laughs> başkası çekti çatıyı. Nerede kanka sana yakın? Aa gördüm, bekle. Bekle, gördüm gördüm, rahat ol.
Aha Gazi'nin Gazi'nin geliyor Gazi.
Sakin ol sakin ol sakin. Helal lan sana Gazi.
Aldım.
İyisi.
Helal.
Aldım aldım.
Hmm.
Nerede? Ya bay.
Aşağıda adamlar var.
Aa çatıyı. Aa çatıyı çektim kanka. Çatıyı çektim. Aa.
Güzel.
Benim işaretleme bozulmuş ya. İşaretleyemiyorum, dur.
Bak şurada hemen şunu. Bir kask gel arkadaşını kaldırıyor.
Oğlum dört x. Arkadaşlar eğimim kötü ya. Lan. Sakin, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, sakin.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Kapı açıldı. Kapıya girelim mi kapıya?
Şurada çektiler.
Girelim.
Girek girek, dur geliyorum.
Rakipler kolay zaten, girek girek.
Bana oynadılar. Berkay bana oynadılar. Berkay oynadılar Berkay.
İptal ettim, tamam, iptal ettim, iptal ettim.
Bekle geliyorum, ben de geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Girdim, girdim, girdim. Girin.
Kaç kaç kaç.
Girdim.
Bir dakika canımı fullleyeyim.
Ben de girdim.
Burası ne lan? Arkadaşlar bay bayağıdır oyun çok değişmiş yani.
Ben de canım full.
Uzun zamandır girmiyoruz oyuna. Ama Allah'tan biliyoruz.
Uçmayla gidek karşıya.
Gel kanka gel.
Ben uçmam, benim uçmam yok vallahi.
Bende var.
Dört yer oluyor da.
Aa bura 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 bura. Bura bura.
Tamam burada, orta yeri burada gelin.
Açmamışlar açmamışlar bura.
Aç, açık mı?
Dur ben açayım bekle, açıyorum bekle. Bekle ben açayım.
Geleyim.
Açtım bro. Adam mı geldi?
Ben
Ne verdi? O. Kanka dikkat edin, etraftan aynı bir adam çıkabilir her an.
P doksan, P doksan alıyorum ben. M G var bu arada.
M G'yi ben aldım.
Tamam. Tamam. Bana da bir şeyler bırakın da ona.
Al kanka.
Oyun patladı lan.
Orta yere girelim mi?
Bir dakika kanka. Ee,
Orta yere gidiyorum ben ya.
Girek.
bir dakika bro. Bekle bekle bekle. Tamam geliyorum, bekleyin.
Orada sadece haritaya ışınlanıyoruz ya. Orada loot mut hiçbir şey yok.
Aa göz almış lan biri, biri göz almış.
Bu niye çalışmıyor lan?
Evet aldım ben.
Nereye atlayalım?
Nereye gideceğiz?
Nereye atlayalım?
Geliyorum bir dakika.
Gatka atlayalım mı Gatka'ya?
Bir dakika geliyorum, bekle, ben gelmedim.
Adam gelsin atlarız.
Geliyorum.
Gel bakalım.
Geldim.
Ben diyorum Gatka'ya atlayalım.
Nereye gidelim kanka? Geldim.
Git. Bilmiyorum.
Nereye?
Tokilere
Poçi iki,
Ben Gatka'dayım.
atlasak mı?
Rozhok. Nereye gidiyoruz? Poçi iki değil kanka.
Pochinki'de iki takım var.
Gatka'ya gidelim kanka. Gatka nerede?
Gatka'dan, Gatka'dan uçalım diyeyim ben bir tane şey, Pochinki'ye başlarız.
Aynen.
Gatka burada.
Gatka üç, iki, bir inin baba.
Hadi Gatka'ya. Adamlar yolda uğraşıyor dikkatli ol.
Şöyle yukarıdan. Oradan ötme.
Yavaş gidelim yavaş. Hoş gidelim Tarafa doğru gidelim.
Aa, aa araba araba araba. Araba gidiyor.
Araba mı? Tamam.
Orada takip edebilir miyiz?
Dur, arabayı oynayacağım bir dakika. Benim önümde araba var ya.
Adamlar takip ediyorum ben nereye gideceklerine bakacağım.
Gazi neredesin lan? Gazi arabaya gel.
İndim aşağı önüne.
Gel. Bas Gazi.
Binemedim.
Adamlar sağlı sağlı gittiler kanka.
Bin artık şu arabaya.
Lan, lan binilmiyor diyor.
Sürsene oğlum. Heh, Berkay'ı sür.
Adamlar şöyle gittiler.
Tamam.
Şey gittiler, köprü, köprü tutmaya gittiler herhalde.
Tamam basak onlar olmazsa. Kaç kişiler acaba?
Basak.
Kaç kişiler?
Hmm.
Bunlar
Anan. Aha atladık.
Bekle Berkay al. Arabayı Berkay'a say olmazsa.
Lan bu arabaya mı bindiniz ya?
Kanka araba yok. Berkay'a sal istersen arabayı.
Olur, saldım.
Berkay. Ve arkadaşlar şunu da söylemek isterim. Bir dakika lan. Adam mı geçti araba? Yok.
Oo çok kastı. Adam
Bayağı kastı, bayağı kastı. Bir dakika.
Araba var orada.
Arabayı boş ver kanka. O iki kişilik. Aa, lan dolu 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 dolu.
adam var, adam var.
Dalıyoruz mu?
Bir baygın. Bir baygın daha, bir baygın daha.
Helal.
Helal lan size.
Oynayın oynayın oynayın. Ay adam burada, adam burada. Bak burada adam burada, adam burada.
Uçayım mı kafasına?
Bak şunun arkasında.
Uçayım mı?
Uçma uçma.
Tek kişi o evde.
Aa, az önceki arabalar var ya kanka.
Tek kişiyse alırız lan.
Dalın siz oynayın.
Tek kişi oynayacağız. Bekle bekle bekle.
Nerede? Kim geldi lan? Yok bizim kimmiş?
Şu evde işte, şu evde.
Oyna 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 oyna.
Ben geldim.
Oyna. En fazla bir kişiyi alırım.
Ağaçın arkasında oynayın kanka, görmesin sizi.
Kanatımın zamanı var.
Eminsiniz değil mi lan burada olduğundan?
Adam ağacın, ağacın arkasındaydı valla.
Bu ne oğlum, bu adam burada değil.
Allah oğlum buradaydı lan.
Ya kanka yalan söylemeyin ya.
Lan vallahi buradaydı lan.
Of. Lan ben ikisini iyi vurdum ha.
İnce bir rush ha.
Vallahi iki kişiyi vurdum burada. Alan da geliyor. Ve arkadaşlar şunu da söylemek isterim.
Kişi değil lan.
Bu ekiple daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atarsanız da bu ekiple çok daha fazla videolar gelir. Go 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 gel.
Gazi gel.
Kanka M G ile bir taramışım var ya, görmem lazım kanka.
Gel gel.
Ben bu saatten sonra M G'yi dürbünsüz kullanacağım kanka. Dürbünsüz on numara.
Değil mi? Hadi gidelim bakalım ya.
Bas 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 bas.
Buraya gideceğim ya.
Yani arkadaşlar yani bayağıdır oynamıyor olabiliriz ama eskimedik.
Çok kalabalık değil.
Biz yeni gelmedik, geri geldik.
So I know where you go. I could drop ties in this bitch. Drop like flies in this.
Öyle değil mi lan Berkay?
Aslan balığı.
Üf vay. Modda adam vardır kanka, moda yakınız ya. Bak dedim.
Olabilir.
Modda adam mı?
Aa bak sol üstte adam var. Sol üstte bak şurada, şunun üstünde adam var.
Arkada araba var. Arkada araba var. Ara araba var. Arabayı takip edin kanka. Arabayı takip edin. Binin de takip edin.
O git o git onu boş ver.
Helal.
Çektim birini.
Helal.
Başka var mı orada?
Aşağı attı bir tane diğeri.
Var mı daha? Var mıydı?
Bilmiyorum. Ben kaldırmış olabilir.
Geliyoruz, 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 geliyoruz.
Geliyor, önümde yürüyor, önümde yürüyor.
Aa bir dakika. Baygın o bay. Aa.
Helal sana.
Canım yok. Bir dakika. Kit basacağım.
Tam can bas sen.
Fulle canını fulle.
Basıyorum, basıyorum.
Biz koruruz seni.
Tamam tamam, ben de ben de. Rahat olun.
Ben nereden gördüm lan onları T orada?
Kanka ben geldim. Bunun arkasında pusuyordu. Uçarak bana sıkıyordu.
A M R var. A M R var burada.
Oo, Berkay A M R.
A M R.
A M R.
Ben P doksan bırakacağım herhalde ya.
Git al.
Pidos'u al o zaman şey.
Ya da A M R P doksan yapacağım.
Gazi.
E, M yedi yüz altmış iki var bende.
Hangi scope olan var mı ya?
Kanka scope.
altı x bıraktım.
Valla <laughs> yok.
altı x.
altı x alırım.
Gelin kanka. Aa, araba var burada. Bu arabayı kullanırız olmazsa.
Aynen bu arabayı kullanacağız ya.
Yani bunu kullanırız.
Kullan ha.
Berkay geç kanka sen sen geç.
Ses çıkarıyor bir de ya.
Heh. Bize bize oh elektrik.
Buraya doğru geçti araba. Bir tane araba geçmişti oraya doğru.
Kastı bu arada yine. Oo çok kastı.
Gene kastı kanka bak oynuyor bak gene.
Benzine gidelim. Şu arabanın benzinini fullleyelim.
Berkay şurada araba var ha. Aa arkamızda araba var.
Evet.
Aa geliyorlar geliyor.
Aha.
Aa canı yok canı yok canı yok.
Vurdum hadi.
Hiçbirinin canı yok. Hiçbirinin canı yok. Hepsinin canı bir. Hepsinin canı bir kanka. Bak hepsinin canı bir. Hepsinin.
Benim de canım bir. Benim de canım bir.
Berkay çık oyna kanka. Hiçbirinin canı yok.
Hmm.
Anan düştüm.
Berkay çık. Hayır.
Baygın da.
Beyler sıçtık ya. Helal Berkay, can bas kanka, gelmiyor hiçbiri. Arkadan dolaşacak.
Tamam.
Canını bas şeyi al kanka. Gazi al. Aa geldi bir kişi. Aa buraya atladı. Önünde geliyor geliyor geliyor.
Sus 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 sus.
Öbür taraftan geliyor. Hadi lan Berkay. Beni çekiyor pezevenk. Berkay koş bana.
Helal.
Berkay canım yok.
Ana.
Lan Gazi.
Aa geldi patladı.
Araba patladı diye öldüm. Araba patladı diye öldüm.
Oğlum bir ve dört attım lan.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Bak videoda videoyu izlerken göreceksiniz. Dört tane dınk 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 etti kanka. Nasıl düşmedi? Aa can...
Ben de bayağı vurdum onlara ya.
Ya bilmiyorum bilmiyorum. Gazi göt ayağına gitti.
Vallahi ben...
Evet, araba patladı.
Ben bakıyorum etrafa, sen doldur. Aa araba geliyor, araba geliyor.
Araba arkamızda araba araba. Gördüm gelsin ona göre ineceğiz.
Gelmez o ya.
Biz onlara gideriz.
Geliyor geliyor. Araba alacak, araba alacak.
Aa indiler indiler, arabayı alacaklar.
Gel gel araba alacak. Gel. A M R, A M R'yle vuralım.
Bırak gidiyorlarsa elleme. Bırak gitsinler, bırak gitsin.
Vurdum bir tanesini.
Gittiler.
Vurdum vallahi. Gel.
Alana gitmeniz lazım.
Tamam yeter bu benzin, yeter, bas.
Şu an tam on yedi kişi kaldı. Lan Gazi boku bokuna gittin yalan.
Evet.
Aa lan aa, Berkay aa, arkadan geliyor.
Allah.
Bas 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 bas.
Arkadan fena yedik.
Bir yerde durmak lazım, bir yerde.
Abi arabanın
Kanka alan içine sok da durak, alanın içi, alan içi geliyorlar.
arabanın ağzına sıçayım ya.
Kanka alan içine bir yere gitsen.
Sonra sağlıyorum şu an.
Bas bas, ben de arkaya bakıyorum. Aa, bana araba göt atıyor sağa sola.
Abi bu ne kafa ya. Abi baba şu araba arabaya biniyor, arabaya biniyor.
Bırak. Ee, dur bakalım gitsinler, bak bırak gitsinler kanka.
Bırak şunu bizim abi. Ha gittiler Eray. Tam orayı bize aldı.
Uçuyorum ben o zaman.
Niye bıraktılar lan burayı güzelim yeri?
Onlar büyük ihtimal alan ortalarına doğru gidecekler kanka. O yüzden bıraktılar.
Aynen şuraya gittiler bak.
Oraya mı gidiyorlar? Hmm.
Lan P doksan'ın az mermisi kaldı. A M R'nin beş mermisi.
Bak M G'nin şu olayını seviyorum kanka. Yani yedi yüz altmış yedi yüz lan merminin ismini unuttum amına koyayım. Mermi neydi ya?
yedi altmış
He.
Aha onlar araba gittiler lan.
iki.
yedi altmış iki var.
yedi altmış iki.
Aslında P doksan mermisini de bulmak lazım bir yerden yani.
Harbi oğlum ya. Ne bileyim.
Hiçbir yerde bulamıyorum. Bak şuna ben vuracağım da vuramayacağım ya.
Ama görüyorum. Vurma kanka, vurma. Ses verme boşa.
Aşağı iniyorum tabii.
Bakayım mı?
yetmiş iki param var ya.
Bak alan çok iyi yerdeyiz aslında biliyor musun kanka? Onlar çok gerizekalılık yaptılar bu arada. Harbi çok mallık yaptılar. Bak bu alanı bir de buraya verirse var ya, üf, tadından yenmez.
Bu da full bir de.
Vallahi benim yeleğin canı yani kask, kask da çeyrek. Ben şu boost'u fullleyeyim ya.
Alan zaten versin de. Aha bize verdi.
Aa o bak dedim kanka, bunlar gerizekalı, her türlü sike sike gelecekler kanka.
Bir şey diyeyim mi? Şu işaret attığım yere dikkat edin ha.
Bakalım gelsin.
Orada adam vardır.
Berkay bisiklet geldi lan.
Eray bir şey geliyor kanka.
Bisiklet mi lan o?
Oo şey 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 tank araba tank araba geldi bak bak.
Sıkayım mı? üç, iki, bir tarıyorum.
Yok sıkma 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 sıkma.
Taramadım.
Eray çıkar parçalayayım seni.
Tarama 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 tarama.
Lan kötü yere geçti kanka.
Bak o işaret attığım işaret attığım yere git.
Arabaya binerlerken, arabaya binerlerken vuracağız.
Tamam. Kanka on...
Aldık onlar niye gidiyor ki oraya?
Alanda içindeler. Kanka onlar köşelerde pusacaklar kanka. Bunlar yüzde yüz sonra...
Araba geliyor Eray, Eray araba geliyor kanka.
Araba geliyor.
Tamam.
Canları bir, canları bir.
La uçma yok, uçma yok. Allah belasını. İndiler mi?
İndiler.
İndiler de.
Ben çok
Berkay rahatta kal. Rahatta kal, bekle. Sakin. Bekle, sakin. Aşağıdayım ben.
Soldan da yiyeceğim de korktum ya. Soldan da yiyeceğiz abi ya.
Lan Berkay.
Aa adam buraya çıkmış. Oğlum çok kötü kaldık ya.
Beni de gördü.
Helal.
Ya nasıl?
Ah.
Nasıl ölmedi kanka? Abi nasıl oluyor ya?
Bir şey yok.
Neyse, elinize kolunuza sağlık beyler. İyi maçtı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarzda yeni videoları istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ee, buradan kanala abone olup buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.